Herkese merhaba, ben Savaş Şener, Özel Ferah Büyük Çamlıca Koleji Yabancı Diller Zümresi'nden İngilizce öğretmeniyim biliyorsunuz. Sizlerle LGS İngilizce konusunda videolar paylaşıyoruz. Değişik sınav soruları, örnek sorular, dolayısıyla onları çözüyoruz. Bir yandan da workbook kitabımızın sorularını yapıyoruz. Dördüncü ünitedeyiz. On the Phone ünitesindeyiz. Biliyorsunuz workbook'ta her ünitede iki çeşit, iki grup sınav var, iki grup alıştırma var, test var. Bunlar vocabulary, language use, reading, review olarak dört grupta. Evet, dördüncü ünitenin ilk grubuna başlayalım. Birlikte sorularımızı çözmeye başlayalım ve etüt edelim. Peki şöyle hemen kalem modunu alalım. Soruları tek tek görelim. On the phone. Birinci soru. Mary, may I speak to Miss Anderson, please? Jane, a minute, please. Ring, hold on, hang up, dial. Miss Anderson'la görüşebilir miyim diyor. Yani arkadaşlar, Bayan Anderson'la görüşebilir miyim diyor. Miss biliyorsunuz, Mrs. var. Ondan sonra Miss var, çift S'li. Buradaki Miss Anderson bir kadının medeni halini bilmiyorsanız, evli mi bekar mı, Miss kullanıyorsunuz. May I speak to Miss Anderson, please? Bayan Anderson'la görüşebilir miyim lütfen? O da bir dakika diyor. Bir dakika lütfen. Ne olabilir? Ring. A. Bir dakika çal. Telefon zili olmaz. Hold on. Bekle olur değil mi? Bir dakika bekle der. Hang up. Bir dakika kapat der. Olmaz. Dial. Bir dakika çevir. Numara çevir. Tabii ki arkadaşlar burada doğru cevabımız ne oluyor? Doğru cevabımız tabii ki Bursa oluyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim. İkinci soruya. Steven, hello, is Jackson there? Hello, is Jackson there? Jackson orada mı? Henry, I'm sorry, he's out for lunch. Aa, kusura bakma, üzgünüm. Lunch, öğle yemeği yemek üzere çıktı. May I take a message? Mesaj alabilir miyim? Steven, no, thanks. Hayır, teşekkür ederim. I will pick up later. Pick up birisini bir yerden almak. Değil mi? İlgisiz burada. I will hang on later. Sonra beklerim. Telefonda beklerim. O da değil. Break into. Zorla içeri girerim. D. Call back. Değil mi arkadaşlar? Doğru cevap tabii ki D. Sonradan ararım diyor.
Sonra ben tekrar arayacağım diyor. Peki diğer sorumuza geçelim. 3'e. I dialed Jason's number many times but he didn't. Jason'ın numarasını defalarca çevirdim fakat ne yapmaz? He didn't connect. He didn't connect. O bağlantıya geçmedi. Burada olmaz. Hani he didn't connect diye bir şey var ama telefonu cevap vermiyor burada. Adam değil. Şey, nasıl derler onu? Tam cevap vermeyen kişi tam adam ama burada arayan kişi o değil. Peki A connect olmadı. Hang up telefonu kapatmak demek. Pick up ne demek arkadaşlar? Pick up burada arkadaşlar cevap vermek anlamına geliyor değil mi arkadaşlar? Evet, doğru cevap Ceyhan. Pick up. Yani telefonu kaldırmadı, ahizeyi kaldırmadı demek. Get through bir olayın içinden geçmek. Bu hiç ilgisi yok yani. He got through the park. İşte parkın içinden geçti. You don't know what I got through. Benim nelerden geçtiğimi bilemezsin gibi bir ifadesi var. Yani burasıyla ilgisi yok. Burada doğru cevap pick up. Yani aslında pick up eskiden bu ahizeli klasik telefonlarda ahizeyi kaldırmaktı. Kaldırmaktı. Şu anda ahize yok belki. Yani cep telefonunu kaldırmıyoruz. Düğmeye basıyoruz ama tabii ki pick up diye kaldı böylece. Peki dörde bakalım. Evet, dördüncü sorumuzda diyalog var. Bob is calling. Is James there? Bob calling. Bob calling ne demek arkadaşlar? Arayan kişi Bob. Yani ben Bob'um demek. Is James there? James orada mı? Eva ne diyor? Hi Bob, he isn't at home now. Şu anda evde değil. Merhaba Bob, o evde değil şu anda. Bob, but I don't know his number. Fakat ben numarasını bilmiyorum. Eva, okay, I'm telling it. Söylüyorum, tamam söylüyorum. Write it down please. Lütfen not al diyor. Şimdi aslında şıklardan da gidebiliriz. A. You can call him on his mobile phone. Onu cep telefonu arayabilirsin. Eva ne diyor? İkinci diyaloğun ikinci repliğinde, sözünde, dizesinde mi diyelim, satırında ne var arkadaşlar? Bir boşluk var. Bir boşluk var. Hi Bob, he isn't at home now. Bob o evde değil diyor. Yani you can call him on his mobile phone. A şıkkı cep telefonu arayabilirsin diyor, değil mi? A şıkkı olur. Muhtemelen de zaten sorumuz ne arıyor bizden? Ne istiyor bizden? Doğru cevap istiyor. Biliyorsun bazı sorular var. Onlar doğru cevap istemiyorlar. Yanlış cevap istiyorlar. Fakat bu soruda arkadaşlar bizden ne bekleniyor? 1 ve 7. sorularda boşluğa en iyi uyan soruyu buluyoruz. Yani cevabı buluyoruz. Daha doğrusu uyan tek cevabı. A şıkkı uyar arkadaşlar. Yani cep telefonundan bulabilirsin diyor der. Bir de tabii bu tür sorularda şu çok önemli. Sonraki cevap da uygun. But I don't know his number.
Telefon numarasını bilmiyorum diyor. Değil mi? Ki yani telefon numarası bilmiyorum demesi için önceden bir telefonla ilgili bir şeyin geçmesi gerekir yani. Böyle bir durum var. Değil mi arkadaşlar? Peki. Burada ne kalıyor elimizde? A şıkkı kalıyor. B'ye bakalım. Do you know his phone number? Eva dese ki yani sen onun telefon numarasını biliyor musun? Bob yes veya hayır der. Do you know his phone number? İngilizce'de bir Türkçe'de de öyle bir evet hayır sorusu arkadaşlar. Ya evet de dersiniz ya hayır dersiniz. But diye başlamaz. B olmuyor. Değil mi arkadaşlar? C, what's up? Ne oldu ki? What's up sorusuna but I don't know his number denmez. Let me try to connect you. Sana bir bağlanayım ben. Seni bir arayayım. Yani bu da denmez. Şu anda Bob'u arıyor çünkü. Eva ile zaten görüşüyor. Aradığı kişi ne? Bob. Doğru cevabı ne oluyor arkadaşlar? Adana. Peki 5. Vicky, what are the cons of smartphones? Okay. Smartphone'un dezavantajları ne? Kylie de diyor ki they're expensive and they spell, disturb, receive, introduce. Spell, kodlamak demek. Mesela adınızı söylersiniz. What's your name? Savaş. Could you please spell it? Savas gibi gider. Disturb, bozmak. Değil mi? They disturb concentration. B olabilir ama C'ye de bakalım. C receive alır. They introduce tanıtır. Tabii doğru cevap arkadaşlar ne oluyor? 5 oluyor. Peki 6'ya bakalım. Lisa, what do people use mobile phones for? İnsanlar cep telefonlarını niye kullanırlar? Ne gibi amaçlar için kullanırlar? They use it to keep in touch with their friends. Arkadaşlarıyla iletişimde kalmak. A şıkkı olur değil mi arkadaşlar? Reserve, rezervasyon yapmak için. Write memos, not tutmak için. Ask for, istemek için. Değil mi arkadaşlar? B, D, C, D asıl telefon kullanma amacı yani değil, ilgisiz bunlar. Tamam, write memos yazanlar da vardır ama esas burada tabii with their friends. Keep in touch with. Burada with'le kullanabilecek ve with friends, insanlarla iletişim tabii ki A şıkkı. Arkadaşlarıyla irtibatta kalmak için. Peki 7'ye bakalım. I'm sorry, I can't take your call at the moment, please. After the tone, I'll listen to it as soon as possible. ASAP diyor. Şu, kusura bakmayın. I am sorry arkadaşlar, üzgünüm diye çeviriyorlar bazen. Hep hep böyle üzgünüm üzgünüm. Hayır, öyle değil. Üzgünüm, affedersin, kusura bakmayın. Maalesef gibi anlamları var. Başınız sağ olsun diye anlamı da var mesela. I'm sorry, I can't take your call. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın burada daha iyi. Telefonda cevap veremiyorum. Please leave a message after the talk. Değil mi? Bu belli ki bir Telesekreter. Çağrı cihaz diyecektim. Çok eskiden kullanamayacağız. Telesekreter. Please leave a message after the tone. Bip sesinden sonra lütfen bir not bırakın. Mesaj bırakın. I'll listen to it as soon as possible. Dinleyeceğim onları. Mümkün olduğu kadar çabuk. Eskiden tabii cep telefonları yok ama çok önemli bir şeydi arkadaşlar. Yani böyle biz ilk defa böyle telesekreteri olan bir telefon aldık eve, çok heyecanlandık. Yani biz yokken de not alabilecekti yani. Bizi evden arayıp ulaşamayanlar sesli mesaj bırakabiliyorlardı. Bu sıra çok sıra dışı bir şey. Bunu anlamanız tabii sizin güç. Çünkü evde telefon vardı. Birisi evden arardı. Evdeysek cevap verdik. Yoksa kaçırırdık bazı telefonları. Ama telesekreter bir devrim gibiydi yani. Arayan kişi isterse telesekretere not bırakabiliyordu. Biz de eve gelince dinliyorduk. Bazı ileri modellerde evden, dışarıdan evi arayıp telesekreteri dinleyebiliyordunuz. Tabii şimdi cep telefonla gezen, mesaj, WhatsApp vesaire dolaşan bizler, şuna yeni nesil o günkü yoksullukları anlamaları çok zor. Evet, burada arkadaşlar leave a message olur, değil mi? I'm sorry I can't take your call at the moment. Please leave a message after the tone. I'll listen to it as soon as possible. Send an invitation, davetiye göndereceğim. Calm down, sakinleşeceğim, değil mi? Pardon. Send an invitation, davetiye gönderin. Calm down, sakinleşin. Get back, geri dönün, tekrar arayın. Değil mi? Tondan sonra, bip sesinden sonra geri dönün. Bip sesinden sonra sakinleşin. Bip sesinden sonra bir davetiye gönderin, olmaz. B güzel. Peki arkadaşlar, 8'e bakalım. Can you put me through to Mark's office? Beni Mark'ın ofisine bağlar mısın? I'm sorry, the line is... Aa, çok üzgünüm, kusura bakmayın diyor. Yani hat meşgul diyor muhtemelen. Find the option that doesn't complete the dialogue correctly. Peki burada bizden ne istiyor arkadaşlar? Burada biraz dikkat edelim. Doesn't. Boşluğu doldurmayan istiyor, değil mi arkadaşlar? I'm sorry, the line is in use. Aa, kusura bakmayın, line hat kullanımda. The line is engaged, hat meşgul. The line is busy, hat meşgul yine. A, B, C olmadı. Pardon, A, B, C olmadı derken yani sorunun istediği şık olmadı. Yoksa o yukarı çok güzel oturuyor, uyuyor. D'ye bakın, available. I'm sorry, the line is available. Kusura bakmayın, hat müsait. Değil mi? Kusura bakmayın, hat müsait denmez. Hat uygun denmez. Doğru cevap tabii ki arkadaşlar. Burada olmayan, uymayan Denizli. Peki 9'a bakalım. To wait on the phone for a certain time to end a phone call. Bazı ifadeler var burada. Hemen soru kökümüzü bir ele alalım. Tabii ki her zaman söylüyorum. Bu sefer yine 9. soruda söyledim. Which of the following doesn't have a definition in the box above? Yukarıdaki kutulardaki ifadelerin hangisi Aşağıdaki ifadenin hangisi hangilerinin yukarı? Aşağıdaki tabirlerin, ifadelerin hangilerinin yukarıda ve hangisinin yukarıda bir tarifi yok. Chat. To wait on the phone for a short time. Bu ne arkadaşlar? Hold on. Hold on var. Hold on'un tarifi var. To end a phone call. Bir telefon görüşmesi bitirmek. D. To phone someone after they phone you. Birisine seni aradıktan sonra telefon etmek. Call back. Aa, o zaman yukarıda ne oluyor arkadaşlar? A şıkkının arkadaşlar chat, sohbet etmek.
Aha.
Evet. Yukarıda tarifi olmayan bir tek chat kalıyor arkadaşlar. Okey. Ona bakalım. When you see a stranger around your house, you should 155 in Turkey. Evinin etrafında bir yabancı gördüğünüz zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Ne yapacaksınız? Reserve, return, dial, change. Dial değil mi? Dial demek telefon numarası çevirmek demek. Reserve 19155 olmaz. Dial 155 olur. Dial çevir demek. Bir numarayı tuşlamak demek. Çevirmek demek. Tuşlamak demek. Eski telefonları çeviriyorduk. Şimdi tuşluyoruz. Reserve ayır demek olmaz. Return geri dön demek. Geri getir demek olmaz. Dial olur. Change değiştir olmaz. Değil mi arkadaşlar? Evet, geçelim 11. sorumuza. Thomas, can I speak to the manager, please? Secretary, I'm afraid he is in a meeting, out for lunch, talking on the phone, ready to go. Evet, burada ne arıyoruz arkadaşlar? Tabii ki doğru cevabımız ama doğru cevabımız burada nedir? Evet, 11. sorumuz enteresan bir soru. Sanırım burada bir hata var. Cevabı yok bunun. Can I speak to the manager, please? Müdürle görüşebilir miyim lütfen? I'm afraid he is in a meeting. Toplantıda, out for lunch, yemekte, öğle yemeğinde şu anda, dışarıda. Talking on, telefonda konuşuyor, ready to go. Gitmeye hazırlanıyor. Yani belki D şıkkı olabilir. İlgisiz bakımdan. Fakat ne diyelim? Biz D şıkkı yerine ne diyebiliriz? I'm afraid he is happy now diyelim ya da he is available now. O zaman D şıkkı olur. Şöyle olur. Hangi şık uygun değil anlamında olabilir. Peki, oluyor bazen. Ben de soru yazarıyım. Bazen soru yazarı doğru cevabı koymayı unutabiliyor. Peki 12'ye bakalım.
12 ne diyor? Sandra, resme bakıyoruz. At the moment. Dialing a number, writing a memo, writing text messages, making a call. Evet, Sandra şu an ne yapıyor arkadaşlar? Tabii ki Sandra şu anda bir text mesajı yazıyor. Yani metin mesajı yazıyor. Değil mi arkadaşlar? Dialing a number, numara çevirmek. Writing a memo, bir not yazmak. C. Writing text message. Değil mi? Making a call, telefon görüşmesi yapmak. Arama yapmak değil. Peki. 13. Where is Lucy? Lucy nerede? Fakat önce bir soru kökünü okuyalım. Yani sorunun bize ne istediğine bakalım. What is Lucy going to do tonight? Read the dialogue and find the picture that gives the answer to the question above. Yani Lucy bu akşam ne yapıyor? Bayağı bir çift katmanlı soru. Önce okuduğunu anlayacaksın. Sonra resimli soruyor. Resimle kelime hazinesini birleştireceksin. Yani güzel bir soru. Where is Lucy? Lucy nerede? I want to show her a photo on my smartphone. Cep telefondaki akıllı telefondan bir fotoğraf göstermek istiyorum ona. Marilyn, she is in her room. She is making a restaurant reservation on the phone. Odasında restoran, lokanta rezervasyonu yaptırıyor telefonla. She is booking a table for three of us. Üçümüz için bir masa ayırttırıyor. For tonight, bu akşam. Because she doesn't want to cook today. Çünkü bugün yemek yapmak istemiyor. Great, I love eating out. Harika. Ben dışarıda yemek yemeyi severim. Peki, what is Lucy doing tonight? Peki ne yapıyormuş Lucy arkadaşlar? A'ya bakalım. A'da bir şey seyrediyor, değil mi? Cep telefonundan bir şey seyrediyor. Dolayısıyla ne oluyor? A şıkkı olmuyor. B'de ne yapıyor arkadaşlar? Biraz resimler ufak. Bir şeyler yiyorlar sanıyorum. C'de ne yapıyor? Telefonda konuşuyor. D'de de mutfakta. Evet. Rezervasyon yaptığına göre arkadaşlar. Nerede rezervasyon yapıyordu? Telefonda rezervasyon yapıyordu. Dolayısıyla burada cevabımız arkadaşlar. Okey. Lucy'nin bu akşam ne yaptığını göz önüne alınca arkadaşlar, tabii ki bu akşam burada ne yapacak diyor. Planı programı ne? Doğru cevap tabii ki Bursa oluyor arkadaşlar. Lucy bu akşam ne yapacak? Lokantada yemek yiyecek. Değil mi arkadaşlar? Peki. 14. If you know Mr. Miller's telephone line number, please dial it. Eğer Mr. Miller'ın diyor telefonunu biliyorsan, yani sabit hattını çevir. Find the word that has the same meaning as the underlined phrase in the sentence above. Yukarıda altı çizilmiş olan ifadeyle eş anlama gelen kelimeyi lütfen bulun. Extension.
What is extension arkadaşlar? Extension uzantı demek, değil mi arkadaşlar? Yani dahili numara demek. Burada telephone line number olsa olsa A şıkkı olur. Dahil numara. Yani sekreter arıyorsun. Sekreter size bunu söylüyor. Response tepki vermek, cevap vermek. Appointment randevu, municipality belediye demek. Burada doğru cevabımız arkadaşlar extension. Telephone line number, telephone line extension. Dahil numara. Peki 15. Match the words above to make meaningful phrases and choose the correct option. Yukarıdaki kelimeleri anlamlı ikililer yapmak üzere, phrase'ler yapmak üzere birleştirin, eşleştirin ve doğru cevabı seçin. Peki latest ne demek arkadaşlar? Latest. Latest ne olur? Version değil mi? 1 C. Latest version. Peki security ne olur? Risks olur. Okay. Emergency number olur. Peki restaurant reservation olur. Yani latest version bir C arıyoruz. Bir C D'de var. Security zaten bir C latest version en son versiyon demek. Bir tek nerede var? D'de var arkadaşlar. Bir C bir tek D'de var. Bakalım başka var mı? Yok. Başka şey kalmıyor zaten elimizde. Security risks 2 Denizli 3 restaurant reservation Adana 4 emergency number 4B arkadaşlar, değil mi? Elimizde kalan tabii ki tek doğru cevap Denizli. Peki 16. You should change the place of two words to have correct definitions. İki tane kelimenin yerini değiştireceğiz ki doğru tabirler tanım olsun. Which ones are they? Hangidir bunlar? Emoticons, a short note olmadı arkadaşlar. Değil mi? Emoticons, a short note değil. Onlar emoji, yani duyguları ifade eden bir takım ifadeler. Dial to press buttons on, bu doğru. Dial to press buttons on phone to call a number. Dial neymiş? Bir telefondaki düğmelere basıp numarayı çevirmek. Engaged in use. Engaged kullanımda. Memo, symbols that show expressions. Duyguları gösteren, ifadeleri gösteren semboller. Değil mi? 1 ile 5 değil. Memo, a short note. Yani şöyle olacak. Emoticons, symbols that show expressions. Yani 1 ile 5'in yeri değişecek. Hangisinde var bu arkadaşlar? A şıkkında var, değil mi? Peki 17. Look at the relationship between the words in each Option. Her seçenekteki ilişkilere bakın. Kelimeler arasındaki ilişkilere bakın. Which two words have a different relationship? Hangi iki kelimenin farklı bir ilişkisi var? Hang on, wait. Beklemek. Hang on da öyle. Telefonda beklemek. Useful, harmful. Answer, pick up. Pros, advantages. Şimdi arkadaşlar, burada ne var? Problem ne? Buradaki problem hang on eş anlamlı. Wait. Answer, pick up eş anlamlı. Pros, advantages eş anlamlı. Ama useful, harmful ne arkadaşlar? Zıt anlamlı. Hang on beklemek, wait beklemek. Answer cevap vermek, pick up telefona cevap vermek. Pros avantaj, advantages avantaj. Fakat useful, harmful bunlar nedir? Zıt anlam. Yani zıtlık ilişkisi var. Diğerlerinde eş anlam ilişkisi varken. Dolayısıyla cevabımız 17 de Bursa arkadaşlar. 18. What are Andy and Musa talking about in the dialogue above? Andy ve Musa yukarıdaki diyalogta neden bahsediyorlar? Konuşmaların konusu nedir? The latest versions of smartphones. Telefonların en son versiyonu mu? What do you think about smartphones? I think they are useful because we can communicate with people and connect to the internet easily. In my opinion, they are harmful because they have security risks and especially many teenagers get addicted to smartphones. Yes, you are right. En son modellerden bahsettiğim arkadaşlar. What do you think about smartphones? Telefonlar hakkında ne düşünüyorsun? Akıllı telefonlar hakkında diyor Andy. Musa diyor ki I think they are useful because we can communicate with people and connect to the internet easily. Bence faydalı çünkü insanlarla iletişim kurabiliyoruz ve internete kolayca bağlanabiliyoruz. Andy diyor ki in my opinion they are harmful. Bana göre bunlar zararlı. Because they have security risks. Güvenlik riskleri var. And especially many teenagers get addicted to smartphones. Ve birçok ergen diyor cep telefona bağımlı oluyorlar. Musa ne diyor? Yes, you are right. Evet, haklısın. Dolayısıyla the latest versions of smartphones değil. B. The pros and cons of smartphones. Peki ne arkadaşlar? Cep telefonu dezavantajı, avantajları, dezavantajları değil mi? Yani B şıkkı doğru. C. The advantages of smartphones. Cep telefonunun avantajları sadece avantajları değil. D. The usage of smartphones by teenagers. Cep telefonunun ergenler tarafından, gençler tarafından kullanımı sadece o da değil. Nedir? Dezavantajı ve avantajı. Doğru cevap ne oluyor arkadaşlar elimizdeki doğru cevap? Tek doğru cevap Bursa. 19'a bakalım. Which word is not matched with the picture correctly? Hangi kelime resimlerle eşleşmez? Addiction. Birinci resimde ne var? Telefon var, zincir var. Chain, hands in chain. Eller zincirli. Evet. Birinci resim o olur. İkiye ne var burada? Amputee. Yani bacak, vücuttaki organlarından birisi kesilmiş. Kol veya bacaklarından birisi. Kesilmiş kişi amputee. İki de karşılık buluyor. Üç, burglar. Burglar soyguncu demek, hırsız demek. Dört, emoticons. Yani neydi? Smiley'ler. Efendime söyleyeyim.
Fakat hırsız yok burada. Değil mi arkadaşlar? Hırsız kelimesi C şıkkı yukarıda karşılık bulmuyor arkadaşlar. Yani doğru cevabımız arkadaşlar 19 Ceyhan. Peki 20'ye bakalım. You are the caller. Sen arayan kişisin, telefon eden kişisiniz siz. You want to speak to your friend. Arkadaşınızla görüşmek istiyorsunuz. But his sister answers the phone. Answers the phone. Ama kız kardeşi açıyor telefonu. And tells you that he's not at home. Mesela diyor ki evde değil. Arkadaşınız evde olmadığını söylüyor. You leave a message to him. Ona mesaj bırakmak istiyorsunuz, bırakıyorsunuz. What do you say? Ne dersiniz? A. Ne diyor A'da? Can I take your name and number please? Adınızı ve telefon numaranızı alabilir miyim? Arkadaşınız bu. Niye alasınız? Zaten biliyorsunuz. B. Can I take your message? Mesajınızı alabilir miyim? Yani mesaj bırakan arayandır. Öbür taraf değil. C. Could you please tell him to call me back? Lütfen ona beni aramasını söyler misiniz? Evet, C doğru cevap tabii ki arkadaşlar. D. No problem. I will call back later. Sorun değil. Ben daha sonra yine ararım. Evet, doğru cevap arkadaşlar C. Evet, workbook'umuzun dördüncü ünitesi, yani On The Phone ünitesinin ilk testini yaptık. Burada enteresan sorular, güzel sorular var. Peki neler yer alıyor burada bizim çözdüğümüz yerde? Arkadaşlar ilk testimiz vocabulary'ydi. 20 soru vocabulary sorusu. Gelecek videomuzda languages 10 soru, reading 5 soru ve 10 soru, evet. Reading 10 soru olmak üzere 20 soru daha çözeceğiz sizlerle. Kendinize iyi bakın. Sağlık kurallarına uyun lütfen. Hijyene uyun. Dikkatli olun. Sizleri yine okulda neşeli, sağlıklı görmek istiyoruz. Özel Ferah Büyük Çamlıca Koleji Yabancılar Zümresi adına ben Savaş Şen, hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.